Eğlencesini böldüğüm için herkesin kusura bakmayın, özür dilerim. Bugün benim sevdiğim kızın doğum günü. Biraz tatsız, tuzsuz şeyler yaşadık. Ama seni her zaman çok seviyorum. Müsaadeniz olursa buraya çağırmak istiyorum.
Hotter than lava anytime, even in winter. Girl, let me see how you a bad, bad. Sipping while you sit down on it, yeah, me inna that, that. So me say me, girl, let me see how you a bad, bad. Smoking on you, black it, black it, yeah, me inna that. You so mad, girl.
Feel your eyes, they all over me, don't be shy.
Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle.
Bana dar. Yola koyulup yine bas, veriyor bana haz. Geri çekilin diyeceğim ama kalbiniz pas. Vurup tele güzel çıkar elimdeki saz. Akıllıyım ama önce delirmedim az. Elimde makina tarıyorum pat pat. Siz konuşun durun anca sürekli nak.
Olamaz. Ben o kızla evlenemem. O kör, sağır ve dilsiz.
Sen benim en iyi dostumsun. Sana en hayırlı eş benim bacımdır.
Senin bacın bu dostum.
Benim bacım. Ama benim bacım kör, sağır ve dilsizdir. Haberin olsun.
Yarın düğünüm var. Ben o kızla evlenmek istemiyorum.
قلبي لو حتى يصرخ طول ما بينا.
Ama sen kör değilsin. Beni görebiliyorsun.
İsminiz?
Eda.
Ama sen sağır ve dilsiz değilsin. Benimle konuşabiliyorsun.
قلبي رافض يسمع لك.
Hayırdır, ne oldu Buğra bu gecenin saatinde ya?
Ama bu imkansız. Senin bacın kör değil, sağır değil, dilsiz değil. Kardeşim bu nasıl olur?
Dostum, benim bacım kördür. Ömründe hiç kötülük görmemiştir. Benim bacım sağırdır. Ömründe hiç kötü söz duymamıştır. Benim bacım dilsizdir. Ağzından hiç kötü söz çıkmamıştır. Benim bacım sana en hayırlı eştir.
Gel buraya sen, gel gel.
Buyur abla.
Burada mı oturuyorsun sen bakayım?
Evet abla, evim hemen şurada.
İyi bakalım, karışan olursa bana söyle sen, tamam?
Peki abla.
Dur bakayım sen, dur dur. 50 kuruş ver bakayım sen. Ver ver.
Şşt, güzellik bak bakayım buraya.
Ne var be?
Sen zengin ailenin kızına benziyorsun.
Sökül bacım paraları.
Ne parası ya? Para falan yok bende. Böyle her gelen geçene para mı vereceğim ya ben?
Ne biçim konuşuyorsun ya sen benimle? Nasıl para yok ya? Eda abla!
Abla çok teşekkür ederim ya.
Lafım olur bacım. Sen bir 50 kuruş daha ver de dostluğumuz pekişsin.
Seni düşünmekten gecelerim eriyen bendim aşkından derdi. Dağları çünkü aklıma çeldi. Beklediğim o insan da sendin.
Sana hayrane, göze kaşa kurbane. Ay ailımın edaye oldum sana divane. Ezmımırım cavete, gözlerim düştü hayrete. Gelemedin keke kendine.
Avare, avare, mutluluk karanlıkta işaret. Yağmur kokusu sinmiş bu kalbe avare, avare, divane.
Avare, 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 mutluluk karanlıkta işaret.